Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte serimizin ikinci videosundayız. 6.5'ini tamamlamışız.
Telefonumu alabilir miyim Nisa?
En son arkadaşlar burada kalmıştık biz. Kano yapacaktık. Ağaçlarımıza bir bakalım. Odun falan toplayacağız. İlk baş videomuzu izlemeyenler varsa izlesinler. Hikayemiz vardı orada bir tane. Böyle hazine falan arıyorduk. Sonra böyle kaybolmuştuk. Bir adalara falan düşmüştük. Kano yapmamız falan istiyordu. Birinci bölümde bunların bütün bilgileri bulabilirsiniz arkadaşlar. Kano için 3 tane ipiye ihtiyacımız var arkadaşlar. Ve 3 tane ipimizi yaptık. Kano için odun ve balçaya ihtiyacımız var. Zaten bir tane balçık var arkadaşlar ihtiyacımız olan. Aslında 10 tane balçaya ihtiyacımız var. Bizim 9 tane olduğu için bir tane balçık öldürürsek yeter. Ama ben tabii ki de bir tane balçık öldürmeyeceğim. Çünkü buraya balçık için öldürmeye girdim. Asıl amacım bu ama burada yosun da bulacağım. Çünkü ateş için yosuna gerek var arkadaşlar. Ateş de oyunda çok önemli bir tane malzeme. İleride çok işe yarayacak. Şimdi hiç işe yaramadığına bakmayın. Ateşi daha bir kere bile yapmadık şu ana kadar. Bu oyunu kaç defa bitirdiğimi merak ediyorsanız birinci videoda bulabilirsiniz. Yani birinci video oyunun en, en heyecanlı yeri arkadaşlar. Bu oyunda bosslar falan var. Daha ilk boss'umuzla dövüşmedik. İlk boss'umuzla çok yakında dövüşeceğiz arkadaşlar. Odun. Evet arkadaşlar, odun istiyorlar. 10 tane odunumuz var. Ama 35 tane odun istiyorlar bizden. Ve odunlarımız çıkmamış. Evet arkadaşlar, bir tane çıktı ama kesmeyeceğim. Çünkü odunlar çok kötü zamanlarda çıkıyor. Hepsi aynı anda çıkınca kesmek daha yararlı arkadaşlar. O yüzden hepsi birlikte kesiyorum ben. Bir bakmışım bir tane var. Yarım saat sonra geldim. Hiç yok. Evet arkadaşlar, ne kadar? Her kestiğimizde 10 ağaç varsa iki kere daha kesmemiş. Söyleyemedim arkadaşlar. Siz anlamışsınızdır. Ekran neden bu kadar karanlık ya? Heh, tamam açtım.
Bu arada bu solucanları şimdiden toplayalım. Oyun bize daha iyi yemeğe ihtiyacım var deyince biz de balık avlayıp onu yemek olarak kullanacağız. Oyunda pişirme sistemi yok çünkü oyunun birincisi, ikincisi ve üçüncüsünde var o sistem. O yüzden şimdi çiğ balıkla idare edeceğiz. Şu an böğürtlen yiyoruz. Oyunun en kötü yemeği bir kalp dolduruyor. Ardı ardına da yiyemiyorsunuz. Bir kalp doldursa bir şey olmaz, ardı ardına yerim bir sürü olur. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Süresi var, yeme süresi. Evet arkadaşlar. Ben sahilden deniz kabuğu topladığım için oyun beni suya gitmek istediğimi anlıyor. O yüzden kanoya ihtiyacım var diyor. Yani kano yapsak iyi olacak. Ama saat karardı, evime gidip biraz uyuyacağım. Her geldiğimizde reklam çıkıyor nedense. Nasıl kurtulacağım arkadaşlar ben bundan? Oh, bitti sonunda. Evet, geldik evimize arkadaşlar. Yatakta uyuyoruz. Görüyorsunuz hava karardı. Sizin telefonunuzun ışığından değildir. Oyunda hava karardı. Sabah 20'de uyuyorum. 6'da kalkıyorum. 6'da kalktık arkadaşlar. Nasıl bir uyuma düzenimiz varsa 8 saat uyuyoruz. 8 saat yeter mi bilmiyorum da. Ama neden şimdi 8 saat uyuduk biz? Aslında bu oyunda uyuma şekilleri çok farklı. İsterseniz saat 5'te uyuyun, isterseniz saat ne diyecektim ya? İsterseniz saat 21'de uyuyun. Yine de karakterinize hiçbir şey olmuyor. Uykusuzluk sorunu falan yok bu oyunda. Uyumak ne işe yarayacak diyorsunuz? Uyumak hem gece daha hızlı vakit geçirirsiniz. Geceleri yılanlar çıkıyor ve çok güçlü vuruyorlar. Hem de gece yattığınızda canınız dolar. O yüzden arkadaşlar. Bizi buraya 5 parasız göndermişler arkadaşlar. Genelde oyunu ilk başlarken bize elmas vermeleri gerek. Ama şimdi hiç elmasımız yok bizim. Demek bu oyunu bu kadar çok bitirdim. Bunu böyle de yaparsın demişler. Vermişler.
Bu arada karakterim hep böyle olmayacak arkadaşlar. Oyun bizden zırh falan yapmamızı isteyecek. Oyunda sadece göğüslük var arkadaşlar. Bacaklarımıza giyecek zırh yok. Ayaklarımıza giyecek zırh yok. Kafamıza giyecek zırh yok. Yani bu oyun bildiğin mantıksız. Neden böyle bir şey yapmışlar hiç anlamadım. Sadece üstümüze neden giyiyoruz? Adamlar bacağımıza vurdu mu ne olacak? Kafamıza vurdu mu zaten öleceğiz. Kafamız en önemli. Kafamıza neden zırh yapmıyoruz? Ayağımız ne olacak? Bu çok mantıksız arkadaşlar ya. Ama oyun işte. Aslında böyle olması benim işime yarıyor. Oyunda malzeme toplamak çok zor arkadaşlar. Böyle kolayca topladığıma bakmayın. İleride çok zor olacak. Evet, kanoyu yaptım arkadaşlar. Zaten yüzümüze de çarptı kanoyu. Bakalım ne işe yarıyormuş. Yakındaki adalara ulaşmanı sağlar. Evet, çok mantıklı arkadaşlar. Bakalım ipucumuza ne diyor? Sağlığını daha iyi yenileyebilmek için balığa ihtiyacım var. Balık için de oltaya ihtiyacım var. Olta için de 2 tane ipe ihtiyacım var ve oltayı yaptım. Arkadaşlar ben bu konuda çok tecrübeliyim. Ardı ardına bir sürü şey söyleyebilirim. O yüzden hemen böyle söyleyiverdim. Bakalım kaç tane balık çıkacak bugün yemekte. Bugün yemekte 17 ile 2'yi çarparsak 24 tane balık çıkacak bugün yemekte. Arkadaşlar sayabildiniz mi? Ben sayamadım. 24 değildir büyük ihtimal ya. 34 mü 24 mü? 34'tür ya. 24 nasıl olacak? Eldeyi saymamışım arkadaşlar. Neden söylemiyorsunuz? Eldeyi saymamışım. 7 ile 2'yi çarparsak 14 etmiyor mu? 4 diye hesaplamışım. Elde yok. 34 olur. Yani bilmediğimden değil, eldeyi unutmuşum arkadaşlar. Bu arada balık şu sağ alt köşede böyle olta var, ona tıklayarak yapıyoruz. Bu arada etraftan solucan bularak da balık avlayabiliyoruz. 36 tane balığımız olacak. Yeni bir solucan daha aldım. Her solucanda 2 tane balık geliyor arkadaşlar. Yani neden 2'ye çarpıyorsun diye sormayın.
Evet arkadaşlar. Balık da hemen tutuluyor nedense. Yeni balığımızı seçelim. Evet arkadaşlar. Yemek seçeneğinin üstüne basılı tuttuğunuzda yemekleri göreceksiniz. Oradan balığın üstüne elinizi getirdiniz mi o balığı seçiyor. Şu an arkada televizyon açık arkadaşlar. Ama sesini duymuyorsunuz çünkü sesi kapalı. Arada sırada neden kafanı oraya çeviriyorsunuz demeyin. Bakıyorum arada sırada. Balık tutarken hep bakıyorum çünkü balık tutarken oyuna hiç bakmanız gerekmiyor. Sadece bir tuşa tıklıyorsunuz. Ben de o tuşun yerini ezberlediğim için oynaya oynaya benim için hiç sıkıntı olmuyor. Evet, bakalım ipucuna 36 tane balığımız var. İlk ada kuzey batısında bir ada var. İlk adam burası benim. Kuzey batı ise şurası arkadaşlar. Aslında oyunda yanlış verilmiş. Kuzey batısında mı? Ay, buraya gelmem gerekmiyordu arkadaşlar. Yanlış yaptım. Benim aklım şeye gitti. Şu kenardaki adayı görüyorum ya, benim aklım oraya gitti. O yüzden kuzeybatı arkadaşlar burası. Kuzeybatıdaki ada da burası. Bu adada acaba ne var? Ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Bu adada ilk boss'umuz var. İlk boss'umuz yarasa boss. O yarasayı bulup dedektör almamız lazım. Dedektörümüzü almak için yarasanın yanına gidiyorum. Şimdi bir espri yapacağım da yarasa kızar falan. Yarasa bir işe yarıyor musun? Zaten bir işe yarasan adın yarası olmazdı. Evet arkadaşlar, rakibimi kızdırdım. Ağzım burnumu kırsın diye. Allah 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 Allah. Daldım arkadaşlar rakibime. Şu an benim kolumu görüyorsunuz. Facecam'im olduğu yerde, çünkü kılıç işaretini basarken aynı zamanda balığa da basmak istiyordum da öldürdü beni. Endişelenme, öldüğün zaman hiçbir şey kaybetmezsin. Yiyecek sağlığı evet, ben biliyorum bunları neden söylüyorsa. Evet arkadaşlar, oyun yine kazıkçı çıktı. Instagram'dan veya Facebook'tan takip et diyor. Tabi zorunlu değil. Arkadaşlar, bu oyunu oynayacaksanız çok zorlu şeyler yapmanız gerekiyor. Çünkü oyun kazıkçı oyunun teki. Sürekli size kazık atıyor.
Bu oyun öyle bir oyun arkadaşlar. Sürekli size kazık atan bir oyun. Ama ben yanlış yapmışım. Zırh yapmadan adaya gittim. İlk adanın kuzeybatısında. Abi kuzeybatıya gittim ben. Ne diyorsun ya? Güneybatı da bari. Evet arkadaşlar. Bir sıkıntı çıktı. Kuzeybatı şurası diye biliyordum ben. Burası zaten kuzeybatı. North West, North'la West'in arası olması lazım. Şurada haritamız var. Burada N var. Burada W var. Onlardan şöyle gitmemiz lazım arkadaşlar. Bir hata mı var? Kuzeybatı mı diyor, güneybatı mı? Kuzeybatı diyor. Bence güneybatıya gideceğiz arkadaşlar. Güneybatıda ada var çünkü. Benim tahminime göre güneybatı olması lazım. Çünkü oyunda ilk gelmemizi isteyen bu ada diye kalmış aklımda. Bakalım doğru muymuş? Yok. Arkadaşlar ilk adanın doğusunda mı acaba? Bildiğim bütün adalara gideceğim. Ha, burası. Aa, galiba bana kil alıp vazo yap diyor. Bakalım bu adayı bir araştıralım. Böyle bir ada. Normal ada yani. Esrarengiz tek bir şey var. Bu adada kil var. Ve bir sürü solucan. Yani bu adadan solucan için gelebiliriz. Kil yaptık arkadaşlar. Kille vazo yapılıyor. Bakalım doğru muymuş? Hayda. Takılı kaldık arkadaşlar burada biz. Ve burası. Başka ada yok ki. Dur, ateş yapıp bana testi mi yap diyecek. Bakalım. Yok. Bir gezelim bakalım arkadaşlar. Oyunda tabi başka adalar var da. Biz geçemiyoruz şu denize. Buraya geçmemiz için bizden pusula istiyor. O yüzden bu çevredeki adalara bakacağız. Kuzeybatı normalde şurası olması lazımdı ama yok. Kuzeybatıdaki ada burası.
Evet arkadaşlar, hiçbir şey anlamadım ben bu işten. Biraz daha araştıracağım. Eğer bir sonuca varamazsam video izleyip ikinci ipucunu alacağım. Çünkü bütün adalara gittim. Oyunda bir hata varsa ikinci ipucunu video izleyerek alıp o hatanın ne olduğunu anlayabiliriz. O yüzden biraz daha ada falan arayacağım. Acaba oyun oynamayalı güncelleme falan mı geldi diye düşünmeye başladım. O yüzden ada arıyorum. Kuzeybatı genelde şöyle olur arkadaşlar. Ama yok. Oyunda hata varsa ikinci ipucunu alıp o hata neymiş anlarız. Bazen oyunda hatalar falan çıkabiliyor arkadaşlar. İkinci ipucunu almak zorunda bırakıyor sizi. Ya da oyunun kazıkçılığından birisidir. İlla video izle diye oyun bize kazık atabilir yine. Oyun kazıkçı demiştim size. Belki oyunun kazıkçılıklarından birisidir yine. Neden ekran bu kadar karanlık ya? Oyun vallahi kazıkçı bir oyun arkadaşlar. Arkadaşlar ada falan göremiyorum ben buralarda. Arkadaşlar az önce ne oldu? Arkadaşlar az önce bir an korktum, bir ses geldi. Galiba dışarıda kediler kavga ediyordu. Annemin dizisinde de dışarı diye sesler falan geliyordu. Ben de bizim evde bir kedi var, ona bir şey mi yapıyorlar falan diye düşündüm. Vallahi birden korktum, o yüzden sesim kesildi. Ya şu kediye bir baksam mı acaba? Aslında bilmiyorum. Birazdan bakarım arkadaşlar ya. Ne oldu az önce ya? Birden korktum ya. Ödüm patladı. Bu arada keşfedilecek bütün her yere çıktım. Oyun illa video izlememi istiyor. İzleyelim bakalım. Kesinlikle reklam değil arkadaşlar. Oyunda bir hata var, onu düzeltmek için izliyorum.
İkinci ipucunu açtığımızda o hata düzeliyor arkadaşlar. İkinci ipucuyla birinci ipucu apayrı olabilir. Evet. Gerisi koyucu gözü. Evet arkadaşlar. Aa, şimdi anladım. Arkadaşlar ben aslında doğru adaya gitmişim. Ama zırh yapıp gitmem lazımmış o adaya. Hop yaptım zırhımı arkadaşlar. Bakalım koruyucu gözlük. Bir hasar azaltan zırh otomatik kullanılır. Bir hasar mı? Ne gereği vardı değil mi arkadaşlar? Şimdi gitmem lazım o yarasayı öldürmek için. Doğruymuş, kuzeybatı burası. Boşuna İngilizce dersine girmiyoruz. Reklam çıkıyor hep ya. Videolarda hep reklam çıkıyor. Şu reklam seçeneğini kapatma tuşu falan yok mu arkadaşlar ya? Bıktım ben bu reklamlardan ya. Yarasa bir işe yarıyor mu la? Yine kızdırdık. Dalalım bakalım. Kim kimi dövüyormuş görelim. Yarasa da yaramasa da dalacağız. Zaten bir işe yarasa da yarası olmazdı. Bu espriyi onunla dövüşmeden önce de söylemiştim ama orada ağzımı burnumu kırmıştı. Evet arkadaşlar, videomuzu bu yarasayı öldürüp bitirmek istiyorum çünkü çok değişik sesler falan geldi. Evet, yeni item metal dedektörü arkadaşlar. Bu metal bulmamızı sağlayacak. Bak üstümüzde arkadaşlar bir şeyler var. Ve bir tane metal ne diyor? Metal cevheri buldum. Bu metal cevheriyle çelik yapılıyor arkadaşlar. Bu arada yavaştan akşam da olmuş zaten. Evimize gidip uyuyup videomuzu bitireceğim arkadaşlar. Evet, adamızda da metaller varmış. Öbür bölümlerde çok değişik şeyler olacak. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.